Arkamda tam tamına yüz kişi var. Hem de her yaştan. Birden yüz yaşına kadar. Ve her birini kendilerine özel cam bir odaya kapattım. Odasını son terk eden kişi yarım milyon doların sahibi olacak. Yarışma resmi olarak başladı. Bakalım hangi yaş daha iyi?
otuz bir yaşındayım. Manzaram ve motivasyonum harika.
En iyisi şu an tam karşınızda.
Kızım bu cumartesi üç yaşına girecek. Emery, bu senin için tatlım.
altmış dokuzum ve harikayım. Yarışmanın kazananıyım.
Boing, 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 boing.
Kazanma stratejin ne bakalım? <laughs> Alanın her bir noktasına kurulmuş tam üç yüz kamera var. Her hareketlerini izliyor olacağız. Fark ettiğim ilk şey ise çocukların çılgın stratejileri olduğu.
Benim taktiğim çok fazla gürültü yapmak ve bu sayede insanlar uyuyamayacak. Sonra da gitmek isteyecekler.
İnanması zor ama gerçekten işe yaradı. Yaşlı olanlar katlanamadı. Şimdiden gitmeye başladılar.
Biri lütfen bir an önce şu kızı susturabilir mi? Aman tanrım, yardım edin.
Onlar yüzünden bazı çocuklar bile gitti. Gerginliğe sebep oldu.
Parayı istiyor muydun?
Evet.
O zaman neden çıktık?
Sana iyi bir haberim var. Bir yaşındakinden daha çok dayan.
Hadi yapma ama.
<laughs> Sence bu kolay mı?
Ben Dünya Savaşı gazisiyim. Bu çocuk oyuncağı.
<laughs> Doğru. Hizmetin için sağ ol. Yarışma başlayalı birkaç saat oldu ama on kişi çıktı bile. Günün kalanında onları bırakmaya karar verdik ama bu sefer daha çok insan çıktı.
Eve gitmek istiyorum. Çocuklarımı özledim. Güle güle.
Okula gitmeliyim.
Bu yaştayken yapabileceğimi sanmıyorum.
Çok sıkıldım ve köpeğimi özledim.
Bu katıldığın için.
Aa, sen ciddi misin?
Ama bazıları ise daha kararlıydı.
Aileme düşkün biriyim. Umarım kardeşimin borcunu ödeyebilirim.
Torunlarımdan biriyle iddiaya girdim. Ona yaşımın yetmiş ama işimin bitmemiş olduğunu kanıtlayacağım.
Taktik maktik yok. Noel'e kadar rahatım.
İkinci gün başlamak üzere ve sadece yetmiş altı kişi kaldı. yüz yaşta durumlar nasıl bakalım? Nasıl gidiyor?
Yaşıyorum.
İkinci gün başladı. Tamam mı yoksa devam mı?
Sanırım pes edeceğim. Bu ailemin hiç unutmayacağı bir şey oldu.
Hey, hem cephede savaştın hem de MrBeast videosunda.
Evet.
<laughs>
İkinci gün oldu. Çok iyiyim.
Para tam şurada. Neredeyse parmaklarımın ucunda.
Vay canına. Cama neyle çizdin?
Çubukla.
Bu tarz mücadelelerde insanların sıkkınlıkla nasıl baş ettiğini görmek harika. Bazıları yastıktan kale yaparken bazıları cama çizim yapıyor. Bu mücadeleyi bir üst seviyeye taşımaları için fırsat vereceğim. yirmi dört saati geride bıraktık. Şimdi oylama zamanı. Her birinizin odasında bir yeşil ve bir kırmızı düğme var. Eğer çoğunluk yeşile basarsa bir oyun oynayacağız. Bu aynı zamanda çoğunuzun elenmesi demek. Ama kırmızıya basarsanız normal şekilde devam edeceğiz.
Kırmızıyı seçeceğim. Neden risk alayım ki?
Yeşili seçmeyeceğim.
Bir şey yapıp insanları elemek istiyorum.
Yeşil oyun demek, kırmızı tamam.
Sonuçları görelim. altmış bir kişi oyun oynamak istemiş, on üçü ise reddetti.
Kazanmayı kafama koydum.
Oyunumuz bul karayı al parayı ama işi birazcık büyüttük.
Top üç bardaktan birinin altında. Nolan, Chandler karıştırmaya başlayın. Kim topun yerini bulursa yarışmaya devam eder. Geri kalanı ise elenir.
Çocuklar çok tatlı, gözlerimi alamıyorum.
Şuna baksana nasıl da kilitlenmiş. <laughs> Şurada ne var?
İşin gücün numara.
Aa yok artık, bu da ne?
Buna asla kanmam.
seksen iki yaşındaki kanmıştı. <laughs> Sence top hangi bardağın altında? Yaşayıp göreceğiz. Ama bazıları topu kaybetti. Bu yüzden komşularına güvenmek zorundalar.
Bir saniye gözlerimi kırpsam ya da dalsam kaybedeceğim. Çünkü çoğunluğun fikrine uymalıyız.
Yeni taktik.
Ne?
Sorduklarında doğru cevabı söylemeyeceğiz. Yanlış rengi söyleyeceğiz. Arkadaşlarıma güveniyorum. Sorun yok.
Çok gerginim çünkü elenmek istemiyorum.
Tam bir saattir bu bardakları izliyorlar. Hala topun nerede olduğunu biliyorlarsa çok şaşıracağım. Herkesin butona basmasını istiyorum. Top hangisinde diyorsanız o renge basın lütfen.
Kime güveneceğimi bilmiyorum.
Yeşil.
Kırmızı dedi.
Kırmızı.
Mavi dedi.
Mavi.
Ona inanma. Ona inanma.
Şuradaki adama hiç güvenmiyorum.
İşim bitti koca olan, bitti.
Hangi rengi seçmişler? Sanırım sadece üç kişi yeşil demiş. Nolan, peki doğru mu bildiler? Hayır, yanlış. Çoğunluk maviyi seçmiş. Bakalım doğru mu? Doğru!
Aman tanrım.
Evet, Evet.
Kurtulduk.
Elendik.
Buradan kurtulduk.
İkinci günün sonundaki oyunla birlikte mücadelede elli iki kişi kaldı. Ve sinirler biraz daha gerildi.
Bir düşmanımız oldu. <laughs> Yaşlı adam.
<laughs> Evet, kesinlikle.
İki oda arasında çatışma var.
O bana kırmızı dedi. Doğruyu söyledi.
Buraya geldiğinden beri onlarla konuşuyor ve yine de ona yalan söylediler.
Onunla sadece uğraşıyorduk. Ona yanlış rengi söyledik. Sadece eğleniyorduk. Bizi yanlış anladılar.
Hile hurdayla kazanacaksanız biz bu oyunda yokuz.
Yaptıkları insanları kendine düşman etmek oldu. Herkes.
Herhalde tuvalete nasıl gideceğinizi merak ediyorsunuz. Şunu indir. Şimdi odanın dışındaki ışık yanacak. Ve Chris sana bir tuvalet getirecek. Yüz tuvalet temizletemem, o yüzden portatifi var.
Burası artık bir tuvalet. Çıkmamız lazım.
evet, Bir banyo. Benimle İkinci günün sonunda neredeyse yarışmacıların yarısı elendi.
İnanamıyorum.
Yanlış renk söylemek eğlenceliydi. Ne yapacaklarını şaşırdılar.
Neden yirmi iki numaranın elenmesini istedin?
<laughs> Biz atışmıştık.
Üçüncü güne girerken sinirler tavan yapmıştı.
Çıkasın gelecek.
Bu asla işe yaramaz.
Ne? Seni duyamıyorum.
Çok açım. Beni rahat bırak. Çok açım. Beni delirtiyor.
Bu da daha fazla kişinin çıkmasına neden oldu.
Eve gitme zamanı.
Çok dayanmıştın.
Teşekkür ederim.
Üçüncü günün sonunda elli dört ve yetmiş dört numara en büyük hedeflerdi. Nasıl gidiyor millet? Woo! Ve dördüncü günü yarıladık. Şimdi yeni bir oyun oynayıp oynamamak için oylama zamanı. Evet derseniz birçok insan elenecek. İkinci gündekiyle aynı olmayacak. O yüzden dikkatli olun. Nasıl gidiyor? Ne oy verdin?
Oyun için.
Eleneceğinden korkmuyor musun?
Kaosu seviyorum, böyle daha eğlenceli.
Neden fazla basıyorsun?
Hadi yarışalım.
Tamam. Sonuçlar geldi ve sadece dokuz kişi red vermiş. Hepinizde bir kağıt bir de kalem var. Hepinizin kağıtlara kalan yarışmacılardan birini yazmasını istiyorum. Kim en fazla oyu alırsa o elenecek. altmış saniye süreniz var. Bu oyunun aynı olmayacağını söyledim.
Bu hoş olmayacak. İyi olacağını düşünmüyorum.
Beni göndermek isteyeceklerinden eminim.
Son oyunda çok yalan söyleyen oldu. Şimdi yalana maruz kalanlar yalancılara oynayacaklar. Yani aslında ödeşme zamanı.
Kime oy verdin?
elli dört. Çok kibirli ve yalancı.
yetmiş dört çok nankör bir insan. Biri gidecekse o olmalı.
Kararını çok hızlı verdin.
Evet. Hepimiz ona oy vereceğiz.
Herkes elli dört mi yazacak?
Evet. Bakalım kim daha etkiliymiş.
İşler ilginç bir hal alacak.
Millet, herkes cevabını göstersin. üç, iki, bir. <laughs> Aynı numaradan çok fazla var.
elli dört ve yetmiş dört arasında kıyasıya mücadele var.
Sonuçlar hazır ve iki numara birbirine korkunç derecede yakın durumda. Kaybeden on dört oy farkla yetmiş dört numara. Nolan, yetmiş dörde eşlik eder misin? Ve biri gitti. Bunu dokuz kez daha tekrarlayacağız.
Oo! Hepsi aynı anda on numaranın gitmesi gerektiğine karar verdiler.
Çok sinir bozucu. Resmen beni oyladı ve ona hiçbir şey yapmadım.
Çocuğun sinirleri çok sağlam. Eğer sona kalırsa kazanabilir.
on yaşındaki favorim umarım sona kalır.
Sanırım on diyeceğim. Üzgünüm on. Eğer seni oylamazsam beni gönderecekler.
Emin değilim ama sanırım bana oy verecek.
üç, iki, bir. Pekala millet, kağıtları kameraya tutun.
Acımasızlar.
Oo, aman tanrım.
Acımasızlar.
Aman tanrım, bir sürü on var. Üzgünüm ufaklık. on yaşa kadar olan herkes elenmiş oldu.
Sizler resmen hastasınız.
Oradaki herkesi eledin. Seni oylamalarının tek sebebi senden korkmuş olmaları.
On için o kadar üzüldüm ki yarışmanın kalanını benimle sunması için onu yanıma çağırdım.
<laughs> Herhalde beni atmak isteyecek.
Pekala, hepinizin on dört için oy vermesini istiyorum.
<laughs> on dört, on dört, on dört, on dört, on dört, on dört, on dört. Ah, nasıl desem bilemiyorum ama neredeyse herkes on dörde oy verdi.
Kimin daha büyük tehdit olduğunu düşünmeliyiz. Bunu anlamak zor olacak. Hazır olun.
Gitme zamanı.
elli yaşındakiler elemek için kararlı. Ve şu anda oy gücü açık ara onlarda.
yetmiş üçte şu çürük elmalardan.
yetmiş üç, on beş oy.
Aralarında iyi ittifak kurmuşlar.
Aman tanrım, ellilikler gerçekten yetmişlikleri eleyecek gibi.
yetmiş bir mi? Tamam.
yetmiş biri on beş kişi oylamış.
elli yaşındakilerden hiç bu kadar korkmamıştım.
Biraz ürkütücü. Çok arkadaşımız gitti. Gitmeleri üzücü.
Bunu sevmiyorum. yetmiş beşti.
Oh.
Bu çılgınlık.
Neredeyse herkes altmış dokuz demiş.
Aman tanrım, Senin için çok üzüldüm.
altmış dokuz elenen sen oldun.
Yaptığını beğendin mi?
Elenen bir sonraki kişi dokuz oyla otuz beş numara.
Rastgele seçtik.
Ve çok üzgünüm ama yirmi bir.
Arkadaşlığımız uzun sürdü.
Birçok doksan altı var. Bakalım o bu konuda ne düşünüyor? Elenmeye gerçekten yakındı.
Harika. İstediğiniz buysa çok mutlu olurum.
Dostum çok sevimli. Bu kadar sevimliyse kesin evde onu özleyen torunları vardır.
Kollarım, ay kollarım.
Bakalım bu sefer kime yazık ettiniz? Numaraları göster. Yarınızdan fazlası doksan altıya oy vermiş. Size bir türlü anlam veremiyorum. O en büyük tehdit değil. Aa, çok üzüldüm.
Her şey için teşekkürler. Yani sonuçta olan oldu. Mutluyum. Herkesin istediği buydu zaten.
Kalbim buna dayanmaz.
Arınma resmen sona erdi. Eğer odandaysan elenmedin demektir. İttifaklarından dolayı ellilikler zarar görmeden kurtuldular. Nasıl olduysa elli dört yine kurtuldu.
Sıradaki.
Bakalım ne seçecekler. Ben oyun istemiyorum. Bekleyebilirim.
Başka bir oyun zamanı.
Eğer oyun oynamayı reddedersem kazanacağımdan eminim.
Oyun oynamak istiyorum. Çünkü diğer herkes gibi kazanma şansım giderek artıyor.
Bekleyebilirim. Ev kredimi ödemiş ve emekli olmuş olurum. Benim için mutlu son olabilir.
Tam yirmi kişi oynamak istedi. Niye risk alıyorsunuz? Woo! Resmen çılgınsınız millet. Hepinizin odasında bir Jenga kulesi var. Sıra sıra blokları çıkaracağız. Eğer kule devrilirse elenirsiniz. İlk bloku çıkarın. Kırmızılar hariç herhangi biri olabilir. on kişi kalana kadar bunu yapmaya devam edeceğiz. İkinci bloku da çıkarın. Ha, görünüşe bakılırsa daha elenen yok. Hadi bir tane daha çekelim.
Kalbim çok hızlı atıyor.
Kulenin devrilişini duymayı bekliyorum. Bu çok...
Aa!
Aman tanrım, dediğim anda bir kişi gitti.
Aa!
Elenecek on dört kişi kaldı. Bu çılgınca olacak. Siz oynarken ben de size Shop App'i anlatayım. Telefondan alışverişin en iyi yolu.
ShopApp'le alışveriş daha eğlenceli. Feastables'tan elektrikli bisiklete istediğinizi alabilirsiniz. Hem de kolayca.
Of!
Almaya hazır olduğunuzda da ShopApp'le hızlıca ödeyebilirsiniz.
Blok çıkmıyor.
ShopApp yüz milyonlarca ürünü tarayıp senin en seveceklerini bulmak için yapay zekayı kullanıyor. Çok gerginim.
Ben de öyle.
<laughs> Aa, oh. Aa, bekle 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 bekle.
Dokunmayacaktım.
Oh. Oh. Uygulama ayrıca kargolarınızı da takip edip ne zaman geleceğini haber veriyor. Unutmayın, buna on kişi kalana kadar devam edeceğiz. Evet. Woo.
Oh. Ah.
Oh.
Evet. Oh, oh, ah.
<laughs> Dur, aman tanrım, ne yapıyorsun? Çok sakarsın.
Oh. Oh. Kazayla masaya çarptı.
Evet, Bir kişi kaldı.
evet gördüm.
Her şey buna bağlı. O son kişi olabilir.
Hala yıkılmadığına inanamıyorum.
<laughs> Evet, ben de. Kulen neredeyse otuz kez sallandı. Buna bakamayacağım ama bakmam gerek. Bakamam. Aa, bakacağım.
Hadi Brenda, evde oynuyormuşsun gibi.
Ama evde yanımdayken Jimmy ve Ma...
Oh!
Olamaz.
Bu elenen son kişiydi.
evet. Sonuna kaldığıma inanmıyorum.
doksan gitti, kaldı on. Hadi.
Eğer annecik beş yüz bini kazanırsa Disney World'e gideceğiz.
ShopApp'i hemen indirin. Burada kullandığımız Jenga bloklarını ve daha fazlasını ShopApp üzerinde satacağız. Bu oyunla altmış yaş üstü herkes elenmiş oldu. Alanın sağ tarafı resmen terk edilmiş gibi. on beş kişi gittiğine göre on beş odayı parçalamamız gerek. Yarın tekrar oyun istemelerine imkan yok. Ne kadar çok insanın elendiğine bir bakın. Bu çarpı işaretlerinden her biri birer insan.
Burada biri vardı.
Etrafımda kimse yok.
Burada en genç benim.
Eğer eleneceksem oyunla elenirim. Buradan öylece gitmem.
Buraya kadar pes etmek için gelmedim.
Sizden oylarınızı sesli söylemenizi isteyeceğim. Oyun istiyor musun?
Evet.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Evet.
Oyun.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Oyun zamanı.
At mikrofonu.
At evet. mikrofonu.
Squid Game videomuzda misket oyununa bayılmıştınız. Bu yüzden onu oynayacağız.
Evet.
O videodaki gibi yarışmacılar komşularıyla rekabet edecek. Her oyuncuya on misket verilecek ve oyunu kendileri seçecekler. otuz dakikanın sonunda sadece yirmi misketi olanlar kalacak. Buradakiler bir an önce bitirmek istiyor.
Bu tam beş yüz bin dolar değerinde bir yazı tura.
Oo, hanımlar ve beyler, üzgünüm. Tura geldi.
İki yapan kazanır değil mi? Bu iş sizde. Aman tanrım, çok iyi. Bu bir puan. Oo! Hangi kutuya sokarsan sok kazanacaksın.
İşte böyle.
Aman tanrım, kazandın.
Siz ne oynuyorsunuz? Güzel. Süreniz olduğunu unutmayın. Güzel. Aa, üzgünüm.
Sorun yok, sorun yok.
Say bakalım yirmi mi?
on mavi, dokuz kırmızı var.
Bilyen mi kayıp?
Tekrar saysana.
on dokuz. Bir tane eksik.
Bir şey sakladığım yok.
Çok ilginç.
Hadi oynamaya devam edin.
Sadece yedi dakika kaldı. Kazanmak istiyorsan bulsan iyi olur.
Nerede bu?
Taş, kağıt,
Ben bu oyunu daha önce görmüştüm. evet.
Çok az vakit kaldı.
Büyük
Acele etmelisin.
on sekiz misketin var.
Sana da öğretti.
Biraz öğretti. Bence daha basit bir şey oynayın.
Canına,
Bu biraz zor.
Sorun değil.
Çok üzgünüm. Ah, ne güzel.
Bence Bu dizidekinden bile daha heyecanlı.
Bence de öyle.
Oo, oyun dönebilir.
Nasıl istersen.
Belki de.
Buldum.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Evet, çarşafımdaymış.
Son bir misketi var. Eğer o misketle kazanırsan çok efsane olur.
Hey! Hadi.
Hadi.
Aa, ben bitti sanmıştım. Bitmedi mi? Devam, devam hadi.
Girdi.
Aa, bitti.
Oo.
Evet.
Artık çıkabiliriz.
<laughs> Buna çok üzüldüm.
Bu bir türlü bitmiyor. Taş, kağıt, makas.
Evet evet tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İkimizin de eve gideceğini söylemiştin. Yani artık farklı bir oyun seçmeliyiz, değil mi?
Ne durumdayız bir bakayım.
Uzun süre taş, kağıt, makas oynamak kötü.
Çok az insan kalmış.
Pekala, bu tüm misketler için kazanan hepsini alır, sana da uyar mı?
Elenecekler var.
Evet.
Tüm misketler için.
Devam.
Ama senin on dört, onunsa altı misketi var.
Tamam.
Niye?
Birazdan önemi kalmayacak.
Acele et.
Taş, kağıt, makas göster!
Ben kazandım.
elli dört yine elenmekten kurtuldu. otuz saniye kaldı.
Pekala, iki tane kaldı. Az önce de durum buydu. Birkaç dakika önce.
Evet, az önce tam tersiydi.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Seni seviyorum.
<laughs> Ben de seni seviyorum. Hadi bitirelim.
Tamam.
Sorun yok, tebrik ederim.
Evet.
Harika bir insana karşı kaybettim.
Çok zordu.
Geriye kalanlar yirmi üç, kırk, kırk üç, elli iki ve elli dört.
X'ler mezarlığına bakar mısın? Bunlar da başta tıpkı benimki gibi bir odaydı. Gergin değilim desem yalan olur.
İşler daha da kızışmaya başladı.
Bugün kızımın doğum günü. Şu anda eve gidiyor ve ben orada değilim.
Beni duyuyor musunuz?
Evet.
Evet.
Oyunun başında yüz kişiydiniz. Şimdi ise beş kişi kaldınız. Bir oyun daha oynamak ister misiniz?
Evet.
Evet.
Pekala, bunu siz istediniz. Sıradaki oyunda elenen doksan beş kişi oy kullanacak. Aranızda en çok oy alan üç kişi ise elenecek.
Vay.
Bu oyun hiç iyi olmadı.
Buradaki bazıları diğerlerine yanlış yapmıştı.
Hakkından ne düşündüklerini bilmiyorsun.
Bu noktada düşman edinmediğim için mutluyum.
Sence kaybedenler seni sevmiş miydi?
Çoğu sevmişti.
Yarım milyonuna iddiaya girer misin?
Bundan emin değilim.
Sence elenen kişiler seni sevmiş miydi?
Hayır.
Niye sevmesinler?
Hadi öğrenelim. Tabloya bakıyoruz. Elenen doksan beş yarışmacıdan her birine kimin gitmesini istediklerini sor.
Kalbim yerinden fırlayacak.
Kaç tane oy almışsın Joe?
on.
Elenmen için yeterli değil.
Evet.
Elenmeyecek iki kişiden biri o oldu. Yani elenen diğer dördünden biri olacak. Pekala, ben bu konuda iyi değilim. Sen yapar mısın? Hadi bakalım.
yirmi üç.
Evet.
Sen kesinlikle elendin.
Hayır. Son beşe kalıp buraya kadar gelmişken elenmek çok acı verici.
yirmi üçün gitmesini beklemiyordum.
Ve şimdi sadece arkamdaki üçü kaldı. Sence sen?
Umarım.
Bu nasıl cevap? Aldığın oy tam on beş.
Ah.
Aa, bu feci.
Seni seviyorum Chris.
Dürüst olayım, bu noktada kaybetmek çok üzücü gerçekten. Burada neredeyse yedi gün geçirip büyük ödüle bu kadar yakınken bu şekilde kaybetmek üzücü.
Ve şimdi de ikiniz. Pekala, oraya gelelim.
Bu fena. Çok fena.
elli dört.
Ben elendim biliyorum.
Nereden bildin?
<laughs>
Oradaki adama hiç güvenmiyorum.
İşim bitti koca oğlan. Bitti. Biliyorum işte.
Evet, doğru bildin. otuz yedi oy almışsın.
Kalıyor muyum?
Bu demek oluyor ki elli iki elenmedin.
Oo. <laughs> Başardım. Böylesi kırk yılda bir gelir.
beş yüz bin dolar için yüzde elli şansım var.
Sona kalanlar olduğunuz için size bir sürprizim daha var. Sizce sürpriz ne?
Hiçbir fikrim yok.
Bu ne için?
Bu benim kızım için.
Doğum günü mü? Bakalım perdenin arkasında ne varmış?
Hayır, bunu yapma. Aman tanrım.
Kızının doğum gününü kaçırmanı istemem. Aa.
Hoş geldiniz.
Babamı buradaymış.
Seni çok özledim.
Çok.
Seninle gurur duyuyoruz.
Kazan ya da kaybet. Yapabilirsin.
Aferin.
Çak bakalım.
Hadi aile deyin.
Merhaba.
Başka bir şey isteyemezdim. Onlar benim her şeyim. <laughs>
Evet, artık gerisi bende.
Sadece elli iki ve kırk yaş kaldı. Ve neredeyse bir haftadır bu odalarda kalıyorlar.
Sekizinci gün. Çılgıncaydı.
Buradayım. İnanamıyorum. Her seçtiğim oyunda kaybedeceğimi sandım. Öyle sandım. Ama başardım.
Artık hayallerim daha erişilebilir çünkü karşımda doksan sekiz kişi yok. Sadece ben ve o varız.
Her X işareti ilk başta birer insandı ama hepsi gitti. Geriye sadece Joe ve ben kaldık.
Fazladan bir gün kimseyi caydırmaz. Kazanmak için birbirimizi pes etmeye zorlamalıyız.
Oyuna hayır demeleri için onlara bir şans verdim ama...
Olamaz. Ne yapacağız?
Oyun istediklerine inanamıyorum. beş yüz bin dolarla kumar oynuyorlar. Bu çantalardan birinde beş yüz bin dolar, diğerinde bir çek var. Ve ekipteki herkesin gözü bağlı olacak. Ben bunları karıştırırken kameramanın bile. Birazdan sebebini anlayacaksınız. Ve çantalar karıştırıldı. Oyun istediğinize göre odalarınızdan çıkıp ortada buluşun lütfen. beş yüz bin doların sahibi elli iki ya da kırk olmak üzere. Kimin çantaya bakacağına karar vermek için yazı tura atacağım. Paranın yerini sadece çantaya bakan kişi bilecek.
Bu bir blöf düellosu.
Aynen öyle, çünkü diğer kişi de hangi çantayı alacağına karar vermek zorunda. Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı. Hazır olduğun zaman çantanın içine bakabilirsin. Ben bilmek istemiyorum. Bu büyük bir yük. Şimdi elli iki kendi çantası ya da rakibinin çantası arasında bir seçim yapacak.
Joe, beş yüz bin dolar senin çantanda mı?
Evet.
Joe, yalan mı bu?
Sence?
Çantanda başka bir şey var mı? Paradan başka.
MrBeast logosu.
Çekte var mıydı?
Evet.
Joe, dürüst müsün?
Beni yeterince tanıdın sence?
Bu çok sinir bozucu. İşin ucunda yarım milyon var. Kendi çantasını mı seçecek, onunkini mi?
Vay canına.
Büyük bir karar.
Evet, ne düşünüyorsun? Paranın o çantada olduğunu mu?
Sanırım hayır. Sanırım benimkinde.
Çok heyecanlı.
Evet, ben şu an heyecandan ölmek üzereyim. Sizin için gerçekten endişeleniyorum.
Paranın çantanda olduğuna yemin eder misin?
Ederim.
Bence orada değil. Sanırım kendi çantamı seçeceğim.
Emin misin?
Son kararın mı?
Pekala Joe, bakalım çantanda ne varmış.
Aman tanrım!
Biliyorum.
Aman tanrım.
Evet.
Oh. Dostum, içinde olduğunu söylemiştin.
Evet, evet.
Resmen paranın onda olduğunu söyledi. Aman tanrım, bu nasıl bir şey? Senin sorunun ne?
Doğruyu söyledi ve kazandı. Başında söylemiştim, iyiler kazanır.
Dürüst olmak kazandırır. Kaybetmiş olsan da sana on bin dolar veriyoruz ve ailenle Disneyland'e gönderiyoruz. Biraz da olsa iyi gelir.
Oo, teşekkür ederim.
Yine de gidecek misin?
<laughs> Evet, yaşasın.
Setten parçalar alıp onları koleksiyon parçası yaptık ve Shop App'e bir sente koyduk. Ve acele etmelisiniz çünkü sınırlı sayıdalar ve hemen tükenecekler. Aşağıdaki linkten hemen Shop App'i indirin. Abone olun, belki yarım milyon kazanırsınız. Görüşürüz.